Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Topak başın A babası arkadaşlar.
Şu an bir tane
Gerçekten A babası. Bakın kalamaya bakın. Kalama sıkı ha bakın. Hiç şey değil bak. Hadi biraz daha sıkalım.
hadi bak. Vallahi. <laughs> Evet.
Ey maşallah bayağı uçtu ha.
Şu an Meto vallahi aldı. Hadi bakayım.
Beni götürecek arkadaş hediyem hazır. <laughs>
<laughs> Hadi bak.
Gelin ben alın diyor yani. <laughs>
Gelin beni buradan alın. Götürün.
Abi kaptırırım ya, hiç şansı yok. Gördüm onu bir kere. Olay tabii ama kilolu.
Hadi hadi.
Bak. Yaz bunu bak. En az bir kilo bu. En az bak.
Hadi hadi bir çek bakalım.
Yok.
Görelim.
Acelemiz yok. Acele yaparsak bu işin ağzını yırtmanın sonuna gelir.
Yok. Aynen kardeşim.
Küçük iğne kullanıyoruz mis gibi.
Hadi bakayım yapıştır.
Arkadaşlar bu kamışın da reklamını vallahi yapacağım. Ryoshi'nin kamışı, tamam mı? Red Tox. Red Fox. yedi yirmi beş elli beş atarı var. Bakın. Hiç aman vermiyor ya.
Balığı da kaçırıyormuşsun şimdi var ya. Lan ne gülerim arkadaş.
Ne gülerim biliyor musun? Ben gülerim.
Ha,
Sen ne kalacak sana?
ben gülerim. Ben sen kaçırırsan ben gülerim. <laughs> Hiç affetmem.
Biraz kalamayı açtım mecbur.
Ee, hiç açma.
Kontrol edeceğim.
Bu yavruyu sen çıkartırsın. Sen bu yavruyu alacaksın, alacaksın.
Şu kepçeyi de hazırla sen.
Kepçe hazır. Sıkıntı yok.
Gelmek üzere. Araya gitmesin. Şu o tarafa geçeyim ben.
Ha? Hiç hiç bulaşma bu taraflara.
O tarafa geçeyim. Geçerim geçerim. Sıkıntı. Ona boşluk vermediğin sürece sıkıntı yok. Ben buradan çekerim.
Oho! Gördün mü?
<laughs> Ben buradan çekersen hemen buraya ayağının dibine kadar geçerim.
Oo arkadaşlar çok büyük balıklar var gerçekten. Yani gerçekten büyük balıklar var.
Topak daha yeni giriş yaptı gençler.
Aynen.
Şimdi Bahrican, aman kendini gösterme de canımsın. Bu taraftan al, bu taraftan. Bu taraftan al Bahrican.
Bakacağım.
Bu tarafa geç, bu tarafa geç.
Geçtim o tarafa.
Ben seni getiririm ayağın dibine kadar.
Tamam. Metliciğim.
Bu kamışını oradan kaldırır mısın dostum?
Kaldırırız. Kardeşim ya.
Dostum şunu bir kamış alıver ya.
Şu kamışı bir alabilir misin ustad?
<coughs>
Bak teknenin altına gidiyor ha. Dikkatli ol.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya çifteli bu ya da çok iri. Gerçekten iri.
Yani olabilir. Bayağı büyük bir şey olabilir.
Bak suyun yüzüne çıkıyor şu an bak.
Aynen. Oo bayağı büyük.
Aynen. Suyun üstü.
Bayağı bayağı büyük.
Suyun üstünü yaptı vallahi. İğne altı numara.
Bu bayağı bir büyükmüş.
Hani güvendiğim bir iğne. Sasa Machina F yedi yüz on dört serisi.
Yani bunun yedi numarasını cidden çok kötü açtı. Ondan dolayı altı numaraya düştüm. Biraz büyüttüm iğneyi. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar çok güzel balıklar atlamaya başladı.
Kalama sesini duyuyor musunuz?
Sabahtan beridir kofanadan dolayı bir türlü şey yapamadık. Yani balık alamadık. Oo baksana.
Geldi geldi, kesti kesti gitti. İster misin bir de bunun üzerine kofana binsin?
Coştular ha. Şaka maka. Hiç hiç belli olmaz.
Geldi dostum. Hazırlan.
Tamam gelsin. Sorun yok.
Ee, yok, hiç elleme.
Hiç sıkıntı yok.
Yok, ben alırım onu, sıkıntı yok.
O alır.
Dolaştırmaz, rahat olsun.
O onu her türlü alır.
Ben istediğim yere yönlendiririm yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, gerçekten bir ustanın çabasını izliyoruz arkadaşlar.
Evet, su üstü yapmak üzere.
Evet. Hadi.
Bunun altından bir alalım, oltamızın altından.
Çok büyük ya.
Heh.
Çok büyük.
Oltamızın altından alalım bunu.
Vallahi. Çok büyük bir şey. Oo maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, şu an
Kilo çok rahat. Kilo çok.
Metli'nin güzel bir avını izliyoruz. Kendimizi de göstermeyelim balığa.
Suya sokma kalmış şeyi, kepçeyi.
Tamam sen bana bırak.
Gördün mü havalan. Ben yukarı kaldıracağım. Tek hamlede alırsın.
Tamam sen bana bırak. Tamam kardeşim. Hiç canını sıkma.
Şimdi.
Bitti.
Sensin.
Bitti.
Dedim kiloluk.
Bitti.
Şimdi şöyle görün istiyorum.
Sadece arkadaşın elini görün.
Ayıp olduğunu görün.
<laughs> Maşallah maşallah.
Şöyle kafadan görün. Her zamanki gibi yine Bahri Zeydanlı klasiği kafamızın yanına koyuyoruz ve herkese rast gelsin diyoruz.
Eyvallah. Evet.
Ne yapıyoruz?
Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Aşk aşk. Hadi görüşürüz gençler.
Bir de şuradan şeylere bakalım. Diğer yakaladıklarımıza bakalım.
<clears throat> Şöyle şunun içine koyalım, farkı da görelim.
Güzel. Maşallah. Yani buzluk kadar var. <laughs> Herkese rast gelsin.